Süreklilik kavramı sadece matematiksel analizin değil, matematiğin de en önemli ve en temel kavramlarından biridir. Bu videoda süreklilik konusuna sezgisel bir giriş yapmaya çalışacağım. Bazı fonksiyonların grafiğinde kopukluk yoktur. Bazılarında ise tam tersine kopukluk vardır. Ekranda görmekte olduğunuz birinci örnekte kopukluk yok iken ikinci örnekte A noktasında bir kopukluk, yani ani bir sıçrama var. Birinci örnekteki gibi fonksiyonlara biz sürekli fonksiyon diyoruz. İkinci örnekteki fonksiyon ise A noktasında süreksizdir. Orada bir kopukluk, bir sıçrama, bir sıra dışılık vardır. Sezgisel olarak fonksiyonun grafiğini çıkaracağınızı varsayalım. Basitlik için fonksiyonun gerçek bir sayıyı gerçek bir sayıya eşlediğini varsayalım. Kalemi kaldırmadan grafiğin üzerine fonksiyonu çizebilirseniz o zaman her noktada süreklidir. Süreksiz bir fonksiyon en az bir noktada süreksizliği olan bir fonksiyondur. Başka bir deyişle fonksiyon sıçrama veya kopma yapar. Yani o noktada kaleminizi kaldırmanız gerekir. Gerçek hayatta fonksiyonların sürekli olmasını bekleriz. Dolayısıyla gerçek hayatta süreksiz işlevler olmadığı varsayılır. Borsayı düşünün. Özellikle bir şirketin hisselerini düşünün. Hangi şirket olduğu gerçekten önemli değil. Herhangi bir işlem gören şirketlerden birini seçebilirsiniz. Biri hissesini bir başkasına her sattığında buna biz ticaret deriz. Her işlem olduğunda piyasa o işlemin fiyatını bildirir. Gün ilerledikçe her işlem için bir fiyat dizisi elde ederiz. Çoğu zaman ticaretten ticarete fiyat aynı kalır ama bazen hisse başına birkaç kuruş yükselir. Bazen de birkaç kuruş düşer. İşte bu noktada fiyatta bir sıçrama yaşanmış oldu. Bunu otoyolda araba kullanmakla karşılaştırın. Diyelim ki saatte 70 km hızla gidiyorsunuz ve saatte 90 km hıza çıkmak istiyorsunuz. Bunu yapmak için arabanızın 70 km bölü saat ile 90 km bölü saat arasındaki tüm hızlardan geçmesi gerekiyor. Bu da en azından bir an için arabanızın saatte 80 km hızla gideceği anlamına geliyor. Ancak hisse senedi fiyatının bunu yapması gerekmez. Herhangi bir aradan geçmeden bir fiyattan diğerine geçebilir. Şimdi bazıları yanıldığımı söyleyebilir. Fiyatın sürekli değiştiğini söyleyebilirler. Sadece süreksiz göründüğünü söyleyebilirler. Çünkü fiyatı yalnızca gerçek bir ticaret olduğunda zamanın farklı anlarında görüyoruz. Süreklilik fikri günlük hayatımızda deneyimlediğimiz birçok şeyde vardır. Örneğin kanalıma gelip bu videoyu izlemeniz için geçen sürede bile süreklilikten bahsedebiliriz. Sezgisel olarak kolayca algılanabilen süreklilik ve süreksizlik kavramını matematikselleştirmek pek o kadar kolay olmamıştır. Sürekliliğin doğru düzgün matematiksel bir tanımını vermek 19. yüzyılda Cauchy'ye nasip olmuştur. Tam matematiksel tanımını sunmadan önce sezgilerimize biraz daha matematiksel bir biçim vermeye çalışalım. Süreksiz diye nitelendirdiğimiz ikinci fonksiyona dikkatlice bakalım.
Belli ki sorun A noktasında. Bu noktada fonksiyon B değerini alıyor. Peki A çok az değiştiğinde fonksiyonun aldığı değer ne oluyor? Eğer x A'nın sağında, yani A'dan daha büyük ama A'ya çok yakınsa fx fA'nın yani B'nin çok yakınındadır. Hatta x'i A'nın sağında ve x'e çok çok yakın alarak fx değerini fA'ya dilediğimiz kadar yaklaştırabiliriz. X A'ya sağdan ne kadar yakın olursa şekilden de anlaşılacağı üzere fx değeri fA'ya o kadar yakın olur. Öte yandan A'ya sol taraftan yaklaştığımızda fonksiyonun değeri fA'ya yani B'ye değil B'den uzakta olan C'ye çok yaklaşır. A'ya soldan istediğimiz kadar sokulalım, fonksiyonun aldığı değerler B'ye çok yaklaşamaz. Öte yandan A'ya sol taraftan yaklaştığımızda fonksiyonun değerleri FA'ya yani B'ye değil B'den uzakta olan C'ye çok yaklaşır. A'ya soldan istediğimiz kadar sokulalım, fonksiyonun aldığı değerler B'ye çok yaklaşamaz. Günlük hayattan başka bir örnek olarak çiçeğin büyümesini verebiliriz. Fonksiyonumuz bir çiçeğin t zamandaki boyu olsun. Zamandaki küçük değişim çiçeğin boyunu da küçük miktarda değiştireceği için bu fonksiyon süreklidir. Bunun aksine verilecek bir örnek de banka hesabımızdaki paranın zamana göre değişimi verilebilir. Fonksiyonumuz bir banka hesabındaki t zamandaki para miktarı ise bu fonksiyon sürekli olamaz. Çünkü hesaba para yatırıldığında ya da hesaptan para çekildiğinde çok küçük bir zaman içinde para miktarında büyük zıplamalar olacaktır. Kısaca özetlersek, eğer bir şey varlığını yitirmiyorsa, varken yok, yokken var olmuyorsa süreklidir. İnsanlar süreklilikten daha çok hoşlanırlar. Süreklilik olağan durumdur. Anlaşılması, başa çıkması daha kolaydır. Şu ana kadar yaptığımız şey sezgisel olarak günlük hayattan örneklerle sürekliliği açıklamak oldu. Matematik de aslında tam olarak bu işe yarıyor. Matematiği sayıları kullanarak yapılan felsefe olarak tanımlamamızda belki de o yüzden bir sakınca olmayacaktır. Bu videoda yaptığımız gibi matematiksel kavramları kullanarak günlük olaylar için soyut modeller bulabiliriz. Ve matematiğin uygulandığı yerde tam burasıdır. Bağlantıları görüp görmemek tabii ki size kalmış.